İyi akşamlar abi. Ne haber?
İyi siz sormalı.
Eyvallah, sağ olasın.
Arkadaşımızla beraber akşam yemeğine geldiniz sanırım.
Evet. Çok güzel kanatı var.
Öneriyor musunuz bize gelelim mi?
Ben vallahi geldim yedim, çok güzel.
Nasılsınız, keyifler nasıl? Neler yapıyorsunuz?
Gayet güzel kardeşim, çok teşekkürler.
Uzun zamandır göremiyoruz sizi.
Evet, tatildeyiz.
Dinlenme sürecinde misiniz biraz?
İstirahatteyiz, evet, çok güzel film yaptık. Şimdi artık istirahat, tatil.
Çok güzel bir film yaptınız ama bir şey karşılamadı gibisinden haberler çıktı.
Buldu buldu.
Hatta bayağı düşük şeye gişe sıkıntısı oldu mu peki sizin için?
Vallahi yani biz gişe sıkıntısı o hiç yaşamadık şu ana kadar. Çok şükür.
Oyunculuğa yönelik bir sıkıntı oldu gibisinden haberler çıktı.
Bilmiyorum ki kardeşim ya. Sen hangi haberleri izliyorsun?
Normal takip ettiğimiz gazeteler var abi. Onlardan hani film tutmadı, Baba Parası biraz daha düşük bütçeli oldu. Gişede çakıldı gibisinden haberler çıktı.
Yok, öyle bir şey yok.
Ahmet Kural'a atıldı hatta Sıla'dan sonra kadınların aldığı bir tepki olaraktan
Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ya. 2 milyon insan sinemaya gitti. Tokat'ın nüfusu 90 bin. <laughs>
öyle diyorsanız sıkıntı yok. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, kolay gelsin.